Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin ama genelde Yaslar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Bugün rafine zevkleri olan insanlar için bir video çekiyorum. Açılıştan da anlayacağınız üzere Formula 1 ile alakalı 2024 Formula 1 yarışçılarını kendi keyfime göre sıralayacağım. Başlayalım. İlk takımımız Red Bull. Sergio Perez'le başlıyoruz. Sergio Perez'in yeri benim için çok belli. Çünkü ben karısını aldatan insanları sevmiyorum. O yüzden sarmaz kategorisinde. Onun dışında bir yarışçı olarak düşünürsek de yani Red Bull'un ikinci pilotu olarak nereye kadar? Ya bu adamın çok zamanı kalmadı bence. Önceden daha çok seviyordum ama gerçekten agresif bir yarışçı bence. Bir sonraki yarışçımız Max Verstappen. Zaten Formula 1'i az çok biliyorsanız eğer güncel olarak bu adamı tanıyorsunuzdur. Kendisi Red Bull'la 3. Dünya Şampiyonluğunu aldı geçen sene. Bu sene de alacak gibi gözüküyor ama umarım 2025'te yüzümüz güler. Çünkü bu adamın dominasyonundan çok sıkıldım. Önceden pek sevmediğim bir karakterdi açıkçası. Hele 2021 sezonundaki kazanışı ve o final yarışı falan çok tartışmaya açık olduğu için. Ama bence bu adam birkaç dünya şampiyonluğunu aldığı için mi bilmiyorum, bir rahatladı. Daha samimi hissettiriyor. O yüzden okey'e koyacağım. Bir sonraki takımımız McLaren. McLaren'ın Lando Norris'i var karşımda şu anda. Lando ilk geldiğinde ben çok potansiyeli olduğunu düşünüyordum. Hele Ricciardo'yla Sainz'la falanken gerçekten çok iyi yarışıyordu bence. Eskiden daha çok seviyordum ama sonra böyle bir götü falan kalktı biraz. Vettel'e falan sallamıştı bir ufaktan. Ondan biraz canımı sıkmıştı. Şimdi biraz daha mütevazı birine dönüşmüş. O yüzden okey'e koyacağım şimdilik. Bir sonraki yarışçımız Oscar Piastri. Oscar Piastri'yi ben çok destekliyorum. Çünkü genç yüzler görmek niye çok iyi oluyor? Yeni dünya şampiyonu olma süreçlerine tanıklık ediyoruz. Bu da bayağı heyecan verici bence. Bir de onun dışında Alpine'in bizim sürücümüz falan dedikten sonra taşlarını böyle masaya yatırıp falan demesi de bence acayip iyi bir hareket.
Hayır, ben McLaren'a gidiyorum.
Favorilerime koyuyorum kendisini. Bir sonraki takımımız Aston Martin. Bu takımla alakalı bazı fikirlerim var. Öncelikle Fernando Alonso bence bir yarışçının sahip olması gereken her özelliğe sahip. Adam komik, adam sempatik, adam iyi sürüyor, adam bilgili. Gerçekten çok desteklediğim bir sürücü. Emekliye ayrılıp daha sonra gelmesi gerçekten Formula 1'in başına gelen en iyi şeylerden biri bence yakın zamanda. Anlayacağınız üzere kendisine favorilerime koyuyorum. Zaten şu an pistteki en sevdiğim yarışçı Fernando Alonso. Bir sonraki yarışçı Lance Stroll. Ben çok kötü bir yarışçı olduğunu düşünmüyorum. Bence kötü bir insan da değildir. Bu çocuğun babasının parası olmasa bu koltukta olur muydu diye düşünüyor. Hani parasıyla çok fazla gelen insan var. Lance'in babası çok odak noktası olduğu için ve yani sonuçta takımın büyük bir parçası olduğu için de çok dikkat çekiyor.
Aston Martin artık podyumlara oynayan bir takımken ilerleyememesinin sebebi bence Lance Stroll'ün hala sürüyor olması. Carlos Sainz'a koltuk lazım aga. Neyse. O yüzden Lance Stroll'ü sarmaza koymak zorundayım. Bir sonraki takımımız Visa Cash App takımı. İsmi o kadar kötü oldu ki Alpha Tauri iken, Toro Rosso iken. Tam biliyorum sponsorluk alıyorsunuz ve isimleri kullanmanız gerekiyor ama çok kötü duyuluyor yani. Lütfen bunu değiştirin. İlk sürücümüz Daniel Ricciardo. Daniel Ricciardo eskiden evet bayağı yetenekliydi bence ama şu anda kesinlikle şey, yani neyi eksik bilmiyorum ama bir şey eksik. Adam süremiyor artık. Geldi. İyileşmesini bekliyorduk. Hiç öyle olmadı. Ama yani kötü biri olduğunu asla düşünmüyorum. Okeyim. Okey kategorisine koyarım. Üzülüyorum birazcık aslında kendisine. Sırada Yuki Tsunoda var. Hani gerçekten nevi şahsına münhasır bir karakter diyebiliriz. Son son sıralamalarda Ricciardo'yu da geçiyor yani. O yüzden umarım biraz <laughs> daha sürer. Çok iyi olmadığını biliyorum. Öyle yani severim. Desteklediğim bir tip. Enteresan bir karakter çünkü. Sırada Ferrari var. Charles Leclerc. Charles Leclerc'i ben önceden daha çok seviyordum. Çünkü gerçekten dünya şampiyonluğunu alabilecek kapasitede gibiydi. Yani mesela birinciye, ikinciye değil de üçüncülüğe, dördüncüye oynamaya başladı birazcık. O yüzden eskiden favorilerime koyabilirdim ama artık herhalde severim kategorisine. Biraz daha iyi olduğunu görmek istiyorum. Severim kategorisinde yüksek bir eleman. Hani fava bile çıkabilir. Yeri gelir, değişebilir fikrim. Bir sonraki sürücümüz Carlos Sainz. Kendisi yeni apandis ameliyatı oldu. <laughs> Niye bu bilgiyle başlıyorsam. Sempatik bir adam ve iyi bir sürücü. Bu adamın 2025'te hala bir koltuğu bulunmuyor. Benim sevgilim de apandis ameliyatı olduğu için bir sempati hissediyorum kendisine. O yüzden fava gidiyor. <laughs> Yok bu yüzden değil de ya gerçekten iyi bir sürücü. Takım arkadaşlarıyla iyi anlaşıyor. Ya kesinlikle 2025'te sürmesi gerekiyor. Çünkü bu adam sürmeyecek, kim sürecek? Sırada Williams var. İlk olarak Logan Sargeant var. Ben bu adamı pek tanımıyorum. Sarmaza koyacak kadar bilgim olan biri de değil. O yüzden beni çok sarmadı. İşte Logan çok iyi bir sürücü, bayılırız falan dersiniz bilemem ama bence bu adamın olduğu pozisyonu hak eden başka sürücüler var. Alex Albon'a geçiyoruz. Bence Alex Albon iyi bir sürücü. Red Bull'da yaşadıklarından sonra falan şimdi Williams'a geçip yeni bir kariyere başlaması falan. Formula 1'e giremeden önce hani sonuçta bütün büyüdüğü insanların hepsi Formula 1'e girmiş. Adamı attılar falan. Böyle şeyler olunca biraz acıdım, empati kurdum. Kendisini severime koyacağım. Sırada Alpine var. Alpine'in ilk sürücüsü Pierre Gasly karşımda şu anda. <laughs> Tanıyoruz, seviyoruz, biliyoruz ama özellikle of Pierre Gasly çok harika bir sürücü, bayılırım, mükemmel, çok komik bir adam, nasıl sempatik falan değilim. Pierre Gasly tam okey tier'inin adamı yani. O Orada durması lazım. Bir sonraki Alpine sürücüsü Esteban Ocon. Bütün takım arkadaşlarıyla kavga eden bir adam. Belli ki ya bir boktanlık vardır bence bu herifte. Ben çok agresif bir adam olduğunu da düşünüyorum. Hani o yeteneği yok ama götü çok kalkık. Ego. O yüzden yani kişisel olarak tanısam belki Cem Bölükbaşı gibi ben de severim ama ben tanımadığım için dışarıdan bu adamı sarmaza koyacağım. Bu kadar da netim. Sırada Haas var. Talihsiz bir adam var karşımda şu an. Nico Hülkenberg kendisi podyum almadan en çok Formula 1 yarışı tamamlamış yarışçı. Okey sürüyor. Helal olsun. Magnussen'i falan geçiyor bu aralar. Ya bu adam bence okey. Le Mans kazanmış ha, öyle boş kimseler değil aslında. Ama ben bir karakter olarak okey olduğunu düşünüyorum. Sırada Kevin Magnussen var. Kevin Magnussen tam olarak okey tierinde. Yani okey bir sürücü. Okey bir adam ama daha ne kadar devam eder sürmeye bilemiyorum. Sırada Kick Sauber Stake F1 Team. İlk önce Valtteri Bottas var. Valtteri Bottas bence çok iyi bir adamdır yani. Mercedes'ten çıkması bence çok iyi bir karardı. Adam tarzını da buldu. Mullet'ını kestirmiş, takvimini çıkarmış, popolu. Sevdiğim biri, desteklediğim biri. Sırada Guan Yu Zhou var. Guan Yu Zhou'yu çok tanımıyorum ama ben gördüğüm kadarıyla iyi birine benziyor. Yeteneği konusunda çok bilemiyorum. Okey tierinde. Umarım daha iyi sürer. Son olarak Mercedes'e geçiyoruz. İlk olarak George Russell. Ben George Russell'ı açıkçası severim. İyi sürüyor, potansiyeli olan bir adam. Umarım daha da ilerler kariyerinde. Öyle bence hata yaptığında da yükü üstleniyor üstüne. Ben hata ettim, haklısınız da diyor. O yüzden ben bu adamı severime koyarım. Ve son olarak Sir Lewis Hamilton var. Bence bu adam gerçekten çok düzgün bir insan. Öncelikle iyi bir yarışçı olmasının dışında. Aktivist yönünü geçtim. Kaybettiğinde kazandığında nasıl davranmasını çok iyi bilen bir adam. Mütevazi bir adam. Severime koyarım. Severimin bir tık daha üst kısımlarındadır büyük ihtimalle. Ama severim kategorisindedir. Benim sıralamam bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmek isterseniz beğenmeyi, beğenmemek isterseniz beğenmemeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı, paylaşmak isterseniz paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde umarım 2025'te Carlos Sainz bir koltuk bulabilir. Toto Wolff. Bunu bir düşün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.